Yeri de biliyor, nereden ne alacağını, aşağıda ne olduğunu, geliyor, seçiyor, alıyor, gidiyor.
Üstelik kilitleri de boz- bozmuşlar.
Bizim arabanın tekerleri gitti, kapıda motor gitti.
Bir değil, iki değil, onlarca kez aynı binaya hırsız girdi. Vatandaşlar isyan etti.
Sayamıyoruz artık ama sanki tipler de aynı gibi geliyor kameralardan bakınca.
Hırsızlar İstanbul Esenyurt'ta bir apartmanı mesken tuttu. Soyguncuların apartman içerisinde çok rahat hareket etmesi pes dedirtti.
Hırsız işte bu şekilde elini kolunu sallaya sallaya kendi apartmanına giriyormuş gibi girdi. Ardından da hırsızlık yapmak için bodrum katına yöneldi.
Kendi apartmanına giriyormuş gibi hareketi o kadar rahat ki. Biz tedirgin oluyoruz, o olmuyor.
Hırsızlar bir aydır aynı apartmana girip soygun yaptı.
Hırsız rahat tavırlarla işte bu merdivenlerden aşağı iniyor. Sanki kendi evinin bodrumuna inmiş gibi buradaki eşyaları karıştırmaya başlıyor. Ardından işine yarayan eşyaları poşetin içerisine koyuyor. İşte tam bu sırada buradaki güvenlik kamerasını fark ediyor. Güvenlik kamerasıyla göz göze gelmesine rağmen hiç umursamıyor. Eşyaları doldurmaya devam edip eşyalarla birlikte apartmandan dışarı çıkıyor.
Çok rahat hareket ediyor. Kamerayı gördüğü halde şey yapıyor yani. Aynı hırsızlığına devam ediyor. Aşağıdan arkadaşın teybinin şeyini sökmüş.
Apartman sakinleri hırsızlardan öyle bir illallah ettiler ki değil apartmanda eşya bırakmak, ayakkabılarını bile bırakamıyorlar. Ayrıca işe giriş çıkışlarda da oldukça dikkat ediyorlar çünkü büyük bir korku yaşıyorlar.
Korkuyla yaşıyoruz. İnan gece ayakkabımız dışarıda kalınca kapıyı açmaya korkuyoruz. Acaba karşılaşır mıyız diye.
Sürekli giriyorlar apartmana. E, korkuyoruz. Kızım sabahçı. Eskiden kendisi e, giderdi. Şimdi ben birlikte çıkıyoruz caddeye kadar.